Arkadaşlar, güzel bir akşamdan herkese merhabalar. Bugünkü videomda size akşam yemeğimizi göstereyim istedim. Evet. Bunu ben sardırdım bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda pişiyor. İsteyen herkesi böyle sardırabilir. Canım arkadaşlarım. Herkes kendi pişirebilir. Tertemiz kendi tuzunu, biberini, baharatını istediği kadar atar. İstediği gibi yapar. Şu anda pişiriyoruz bakalım. Takriben gene yarım saat 45 dakika sürüyor arkadaşlar pişmesi. Hatta daha uzun sürüyor. Sonra ben bunu bu şekilde halka halka dilimliyorum. Tekrar bir de içlerini hafiften böyle kızartıyorum. Sonra saç tavası var. Saç tavayı bunun üstüne tekrar koyuyorum. Bir de tavanın içinde baharatlı şekilde domates şekilde çeviriyorum. 10 numara oluyor. Şimdi pişirmeye devam ediyoruz. Aşama aşama ben size göstereceğim.
Evet, şu anda hafif kızarıyor. Kademe kademe gidiyoruz.
Şöyle iyicene gitgide kızarıyor. Evet. Kademe kademe gidiyoruz. Evet, şöyle biraz daha iyice kızardı arkadaşlar. Birazdan demin tarif ettiğim gibi şuradan şöyle şöyle keseceğim. Dilimleyeceğim. İçlerini de güzelce birer parça kızartıp sonra kıymaya geçeceğim. Arkadaşlar dışı bayağı bir pişti. Gördüğünüz gibi şöyle. Gördünüz mü? Şimdi böyle bir keseyim. Şimdi pişirelim güzelce. Yalnız bu da atom olmuş yani içi. Uykuluk muykuluk her şey koymuş. Süper. Bizim sardırdığımız bir abi var. Muhteşem yapmış.
Erkan Usta kadroyu elleriyle besliyor.
Bayağı bir pişti arkadaşlar. Dumandan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Yani şimdi bunu gören müşteriler diyecek ki Erkan Usta bize niye yapmıyorsun? Bununla yani nadiren kendimizi ödüllendiriyoruz yani. Bunun gibi bir şey. Bu arada kokoreç de atom olmuş arkadaşlar. Duman altı oluyoruz ama atom olmuş, süper olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet, tamam güzel. Arkadaşlar muhteşem oldu. Hani yemek videolarını diyorlar ya, sizin için tadıyorum. Abi benim için tadıyorsun da ben tadamadıktan sonra neye yarar? Onun için sizin için tadamıyorum. Kusura bakmayın baba. Şimdi bunu güzelce bir kıyacağım ben şöyle. Ondan sonra tekrardan şeye geçeceğiz. Tavanın içine geçeceğiz. Hepsi muhteşem pişti şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Böyle bir lezzet tat yok yani. Bir de hani kendi yaptığımız malzeme olduğu için, saran kişiye kadar tanıdığımız için 10 numara oluyor. Şimdi bunun kekini, biberini, bilmem neyini sacda çevireceğiz. Sacımız nerede? Geçen gün bir sac almıştım ben size onu da göstereyim arkadaşlar. Şunu da şöyle. Sacımızı da burada gördün mü? Hadi. Geçen de bunu yaptık. Tamam, şimdi yine onu da yapacağız. Soruyordu. Erkan Usta arabanın ön takımından ses geliyor falan, ne oluyor, nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Şimdi bunu soruyor. Erkan Usta tuzu biberi ne kadar olsun? Hangi yağdan kullanıyoruz? Onu soracaklar şimdi, ondan korkuyorum ben. Ama arkadaşlar herkes kendi böyle şeyleri kendi yapabilmeli. Bence. Becermeli yani. Ben böyle şeyleri seviyorum, hoşuma gidiyor. İlerleyen zamanlarda daha değişik videolar geliyor. Şuna bak abi, muhteşem oldu ya. Muhteşem oldu, muhteşem. Sacımız nerede? Hemen sacımıza devirelim aga. Şöyle.
Oo, harika.
Tamam. Hemen şuradan bir tane daha alalım şöyle. Gördün mü arkadaşlar?
Bir tane tava getirin.
Evet.
Tava. Tencere.
Malzemeler muhteşem yani. Çıtır çıtır.
Domates doğrama.
Ben hemen birkaç kere daha şöyle sadece kavururken de göstereceğim ben size. Baharatlı şekilde. En son ekmeğin arasına kuzu gibi yatırırken gösteriyorum. Oradan kapanışa geçeceğiz. Ama ekmeğin arasına yatırdıktan sonra.
Domateslerimizi de doğrayalım şöyle arkadaşlar güzelce. Malum. Hani kokoreci İzmir'de ayrı, Ankara'da ayrı, İstanbul'da ayrı ayrı yiyorlar ama domatessiz olmuyor baba kokoreç ya. Gerçekten sade oluyor. Yine isteyen duruma göre acısını, kekiğini fazla atıyor, tuzunu, biberini de domates de ayrı bir tat veriyor yani. Küp küp doğruyoruz domateslerimizi. Hemen tavaya katıyoruz. Katmak biliyorsunuz Ege'de katarlar. Ya da atıyoruz. Bizim için Ege'li Akdeniz'i fark etmiyor. Bizim için kokoreç kokoreçtir. Hepsi kardeşimiz olduğu gibi yani.
Kayıt.
Son yatırma bölümüne geçtik arkadaşlar. Yeter abi. Kekiğini, tuzunu, biberini hepsini attık. Gördüğünüz gibi şöyle. Ya bir de tadarken göstereyim dedim size. Tadına bakayım yani nasıl olduğunu merak ettiğim için. Son kez.
Bizi de alır mısın? Dön kamerayı böyle bir döndür. Allah'ını seversen şu pozisyonda niye bana almıyorsun bizi de ya? Usta ellerine kollarına sağlık. Hakikaten 10 numara olmuş.
Ne sağlık usta. Kokoreç yemin ediyorum ben böyle kokoreç yemedim.
Şirinevler'de Ramazan diye bir kokoreççi vardı. Orada yiyordum ben. Ama ondan bin kat iyi olmuş yani.
Şimdi Ramazan.
He.
Bunu da yaptık.
Bizim Göztepe'de vardı bir sivil polis vardı, o yapıyordu kokoreçi.
Evet giderseniz bulun.
Adam yıllar.
Görmüş oldunuz bu arada.
Kameraman hariç.
Kamera.
Ben Mustafa Usta.